Şimdi bakınız. Hayır, bir tartışma yapmayalım. Müsaade ederseniz kısa bir açıklama yapayım. Ondan sonra, ondan sonrasına bakalım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı and içme törenlerinin bizim devlet hayatımızda, millet hayatımızda, parlamento tarihimizde çok özel ve anlamlı bir yeri vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi de, biz de bu meclisin üyeleri olarak bu anlamlı günü meclisimize yakışan bir onurla, bir vakarla bugüne kadar hep icra ettik, geldik. Bugüne kadarki gelenek ve teamüller neyse bunu hiç istisnasız bugün de uygulamak durumundayız. Evvela bunun bilmesinde fayda var. Bir. İkincisi, evet, evet, hayır. Şimdi gündemimizin başkanlığın genel kurula sunuşları kısmında yer alan başkanlığın olağanüstü çağrı yazısını evvela okutacağım. Bu tartışmaları her vesileyle, her fırsatta yaparız ama bugün tartışma yapma imkanımız yok. Bugünkü toplantı olağanüstüdür ve törensel bir mahiyette toplantıdır. Usul açısından da, teamül açısından da imkanı yoktur. Evet. Katılırsınız, katılmazsınız ama ben bu töreni icra edeceğim. Evet, şimdi, şimdi, tamam. Evet, evet, tamam. Evet, hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı size. Teşekkür ediyorum. Şimdi, evet, çağrı, çağrı yazısını lütfen Sayın Işık. Değerli milletvekilleri, Başkanlığın genel kurulunda sunuş yazısını, olağanüstü çağrı yazısını okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan bildirilmiştir.
Ar- arkadaşlar, arkadaşlar sükunetle dinleyelim. Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, bakınız siz, sizden bugün sabır bekliyorum. Sizden bugün meclise yakışan bir tavır bekliyorum. Lütfen gündemin icrasına yardımcı olun ve sükunetle gündemin icrasını takip edin. Şimdi başkanlığın olağanüstü çağrı yazısını bilginize sunuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan bildirilmiştir.
Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı adına düzenlenen tutanağın verilmesi ve Cumhurbaşkanı'nın ant içme töreni için Anayasanın doksan üçüncü ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yedinci maddeleri gereğince yirmi sekiz Ağustos iki bin on dört Perşembe günü saat on dörtte olağanüstü toplantıya çağırıyorum. Sayın milletvekillerinin belirtilen gün ve saatte genel kurul toplantısına katılmalarını rica ederim. Cemil Çiçek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı.
Bilgilerinize sunulmuştur. Sayın milletvekilleri, gündemimize göre Sayın Cumhurbaşkanı'na Yüksek Seçim Kurulu tarafından Cumhurbaşkanı seçildiğine dair düzenlenen tutanak takdim edilecek ve and içme töreni yapılacaktır. Anayasa, İç Tüzük, Cumhurbaşkanı Seçimi Kanunu ve bugüne kadarki teamüllere uygun olarak törenin şeklini kısaca arz ediyorum. Biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımız seçildiğine dair tutanağı teslim almak ve and içmek üzere Başkan Vekilimiz tarafından Genel Kurul salonuna davet edilecek ve beraberinde Başkan Vekili olduğu halde Başkanlık Divanı kürsüsüne geleceklerdir. Genel Kurul Sayın Cumhurbaşkanı'nı ayakta karşılayacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımıza önce seçildiğine dair tutanağı takdim edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı daha sonra hitabet kürsüsüne gelerek and içeceklerdir. Tutanağın takdimi ve and içme milletvekilleri ve davetliler tarafından ayakta dinlenecektir. Sayın Cumhurbaşkanımız and içtikten sonra İstiklal Marşı icra edilecek ve daha sonra salondan ayrılacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanımız salondan ayrılırken milletvekilleri, görevliler ve davetliler tarafından ayakta selamlanacaktır. Şimdi Başkan Vekilimiz Ayşenur Bahçekapılı'dan Sayın Cumhurbaşkanı'nı seçildiğine dair tutanağın takdim edilmesi ve and içmesi için Genel Kurul salonuna davet etmelerini rica ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda Genel Kurul salonunu teşrif etmektedirler. Kendilerine meclisimiz adına hoş geldiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, on Ağustos iki bin on dört tarihinde yapılan seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin on ikinci Cumhurbaşkanı olarak seçildiniz. Yüksek Seçim Kurulu bu seçim sonuçlarını bir tutanakla bize getirdi. Ben bu tutanağı Anayasa, İç Tüzük ve Seçim Kanunu gereği, Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu gereği zatı devletlerine takdim ediyorum. Milletimizin verdiği bu kararın ülkemiz, milletimiz, devletimiz, demokrasimiz ve zat-ı âliler için hayırlı ve uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Allah yardımcınız olsun. Sizlere takdim ediyorum.
Evet. And içmek üzere sizi hitaba kürsüsüne arz ediyorum.
Cumhurbaşkanı sıfatıyla devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarını ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağımı, milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağımı, Türkiye Cumhuriyeti'nin şan ve şerefini korumak, yüceltmek ve üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle çalışacağıma Büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sayın milletvekilleri, şimdi İstiklal Marşımız icra olunacaktır.